Hepinize merhabalar. Bu videomda sizlere Riot Games'in yeni oyunu olan Valorant'taki karakterlerin yeteneklerini anlatacağım. Hemen başlayalım. Phoenix. Phoenix, onu takip edip koruyacak biri olsun ya da olmasın her zaman savaşa girer. Yani aslında bu bildiğimiz tank karakter. Özelliklerinden birisi Hot Hands. Hot Hands patlayan bir ateş topu. Ateş topunu attığınız alan bir yangın bölgesine dönüşüyor. Ve bu alanda düşmanlara hasar verirken bizi de iyileştiriyor. Bir sonraki özelliği Blaze. Blaze görmeyi engelleyen ve içinden geçen herkese zarar veren bir alev duvarıdır aslında. Farenin sol tuşuna basılı tutarak da bu duvarı bükerek şekillendirebiliyorsunuz. Bir sonraki özelliği Curveball. Yeteneği arkadaşlar geçici körlük yaratan bir parlama. Farenin tuşları ile de bu parlamaya yön verebiliyorsunuz. Savaş sırasında gerçekten önemli avantajlar sağlayabilen bir yetenek. Run It Back. Geçerli konumunuzu işaretledikten sonra bu yeteneğin süresi devam ettiği sürece ölürseniz ya da bu yeteneğin süresi dolduğunda işaretlediğiniz yerde tam sağlıkla yeniden doğarsınız. Karşı tarafın yeri hakkında bilgi toplamak için gerçekten güzel bir yetenek. Jett. Ben buna Yet diyorum. Nasıl okunuyor tam bilmiyorum ama ben buna Yet diyeceğim. Ya da Jet. Jett'in çevik ve kaçamaklı bir dövüş tarzı var. Yani başka karakterlerin yapamayacağı riskleri almasına izin veriyor bu karakter. Özelliklerinden birisi Cloud Burst. Cloud Burst yeteneğinde bir yere sis bulutu fırlatıyorsunuz ve bu sis bulutu sayesinde rakiplerinize gizlice yaklaşabilir ve rakiplerinizden saklanabilme şansını elde edebiliyorsunuz. Ayrıca farenizin tuşları ile de bulutun yörüngesini bükebiliyorsunuz. Updraft. Kısa bir rüzgardan sonra kendinizi yukarı doğru fırlatıyorsunuz. Tailwind. Hareket ettiğiniz yöne doğru kısa bir depar atıyorsunuz. Blade Storm. Orta derecede hasar veren veya direkt kafadan öldüren birkaç ölümcül fırlatma bıçağıyla kendinize silah veriyorsunuz. Size bir hançer veriyorsunuz yani. Bu hançerleri iki farklı yöntemle kullanabiliyoruz. Ya tek bir hançer atarak karşımızdakine ufak hasarlar verebilir ya da tüm hançerlerimizi kullanarak kısa menzilli bir patlama yaratabiliyoruz. Viper. Viper savaş alanını kontrol etmek ve düşmanın görüşünü bozmak için zehirli kimyasal bir cihaz kullanıyor. Güzel bir karakter. Snakebite. Asit havuzuna patlayan bir mermi atabildiğiniz bir özellik. Poison Cloud. Yakıt maliyetinde zehirli bir duman bulutu oluşturmak için yeniden etkinleştirebileceğiniz bir gaz yayıcıdır. Verici kısa bir bekleme süresinden sonra tekrar alınabilir ve tekrar atılabilir. Toxic Screen. Diğerlerine göre biraz daha pahalı olan zehir, gaz duvarını oluşturmak için kullanılır. Viper's Pit. Viper bulutun içinde kaldığı sürece geniş bir alanda büyük bir toksik bulut yayıyor etrafa.
Bulutun içindeki düşmanlar Viper tarafından görülebiliyor. Sova. Sova acımasızlık ve hassasiyetle düşmanlarını izler, bulur ve onları ortadan kaldırır. Özel yayı ve inanılmaz keşif yetenekleriyle de koşsanız bile kaçmanıza işe yaramaz. Shock Bolt. Bu patlayıcı bir ok. Çok güçlü olmasa da karşınızdakine hatırı sayılır bir darbe vuruyor. Owl Drone. Kullandığınız bir drone ile düşmanlarınızı bulup onlara ateş edebiliyorsunuz. Recon Bolt, sonar aracılığı ile çevrenizdeki düşmanları bulmanıza yardım ediyor. Yakındaki düşmanları etkileyerek onların ortaya çıkmasına neden olur. Hunter's Fury, ardı ardına 3 ölümcül enerji patlaması ateşler. Vurulan her düşman ağır hasar alır ve işaretlenir. Cypher, düşmanın her hareketini takip eden tek kişilik bir gözetim ağı. Trapwire, iki duvar arasında gizli bir tuzak teli yerleştirir. Bu sayede düşmanlar kısa bir süre için kısıtlanır ve ortaya çıkar. Tuzak yok edilmezse tuzağa düşürülen kurbanı rahatlıkla öldürebilirsiniz. Cyber Cage, içinden geçen düşmanları yavaşlatmak için kullanabileceğiniz bu cihaz uzaktan atılır. İçinden düşman geçerken etkinleştirdiğinizde takım arkadaşlarınız tarafından rakip takım kolaylıkla indirilebilir. Spycam, yerleştirdiğiniz kamera sayesinde rakiplerinizin tüm hareketlerini rahatlıkla izleyebilirsiniz. Tabii ki de bu kameranın bir pili var, bir dayanma süresi var ve bu pili şarj etmek için ya geri almalısınız ya da ölmeniz gerekiyor. Neural Theft. Bir düşmanın cesedinden bilgi alarak canlı müttefiklerin yerlerini ortaya çıkarır. Brimstone. Brimstone yetenekleri sayesinde takımına çok ciddi lojistik bir destek sağlar. Incendiary. Ateş alanı oluşturan el bombası fırlatan bu özellikte rakiplerinizin hareket alanını kısıtlar ve onlara zarar da verirsiniz. Stim Beacon. Bu yetenek sayesinde hedeflediğiniz bölge içindeki tüm oyunculara seri bir şekilde ateş edebilirsiniz. Sky Smoke. Haritanızda duman atılmış yerleri görmenizi sağlayan bir özellik. Orbital Strike. Haritanızı bir yere hedeflemek için kullanarak birkaç saniye boyunca yüksek hasar veren yıkıcı bir saldırı başlatabilirsiniz. Sage. Sage düşmüş arkadaşlarını yeniden canlandırabilen ve güçlü saldırılara maruz kalabilen bir karakter. Slow Orb. Zemine çarptığı zaman yavaşlatıcı bir alan oluşturabilen radyanit bir küre fırlatır. Bu alana girenlerin tümü yavaşlar ve hareket ederken gürültü yaparlar. Barrier Orb. Büyük, güçlü, sağlam bir duvar oluşturur. Healing Orb. Bir müttefiki veya kendinizi birkaç saniye içinde tam sağlığa kavuşturabiliyorsunuz. Resurrection. Takımınızda ölen birisini tekrar hayata döndürebilirsiniz. Kısa bir süre içinde onları tam sağlıkla yeniden canlandırabiliyorsunuz. Omen. Omen düşmanları kör eder, alan içinde ışınlanır, oradan buradan karşınıza çıkabilir. Çatışma sırasında tam bir paranoya sebep olan bir karakter bu kendisi. Paranoya. Dokunduğu herkeste paranoyaya sebep olarak ruhani gölgeler oluşturur. Rakibiniz kime saldıracağını şaşırır ve takımınıza onu yok edebilmek için fırsat yaratır.
Rakip kime saldıracağını şaşırır. Shadow Walk, kısa mesafeli bir teleport ışınlanma aracı. Dark Cover, belirsiz bir gölgeye dönüşen gizli bir ruhani küre fırlatırsınız. Mesafeyi arttırmak için de şarj edilebilir. From the Shadows, ışınlanmak için haritanın herhangi bir yeri seçersiniz. Işınlanma noktasına geldiğiniz zaman gölge olarak çıkarsınız. Eğer gölgeniz tamamlanıp da normal vücut haline geçerseniz sorun yok. Ama gölgeniz öldürülürse orijinal noktanıza tekrar geri dönersiniz. Videomu izlediğiniz ve beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Valorant hakkında daha fazla video gelecek. Ayrıca kapalı beta oynama şansını yakalarsam mutlaka videosunu çekip kanalıma ekleyeceğim.